Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part birin devamı olan part iki çekiyoruz. O zaman hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Geri sayımla üç, iki, bir, geç.
İki, bir, geç.
Ay, açın kapıyı polis.
Açın.
Açın kapıyı. Açın kapıyı polis.
Polis.
Açın kapıyı.
Kapıyı.
Yoksa zoru kullanacağız. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı.
Ay ne oldu ya? Öf. Dur bir bekle ya. Üst, e, bekle.
Üstümüzü giyiniyoruz. Ne, ne oluyor ya?
Bekleyin. Ya üstümüzü giyelim. Hadi giyin iki dakika. Ben e, şu Selin üstünü giyeceğim.
Tamam tamam ne oluyor ya?
Ben şimdi giyiniyorum.
Tamam ben de giydim bunu, pijamamı da asayım.
Asamadım ki.
Tamam kapı açık, gelin.
Ha.
Evet. Polis. Ya ne oluyor ya? Niye oda niye evimize baskın yapıyorsunuz?
Biliyorum ben. Bir de şimdi onun bizim Merve'de şeyi var.
Ne hakla?
Evet.
Hemen hiç vakit kaybetmeden doğru karakola gidiyoruz.
Şişe, şişede su var, şey var, şişe var.
Şikayetiniz var.
İnternetten almış onu.
Ya kim şikayet etmiş bizi ya?
Burnuna sokuyor.
Selin Yılmaz diye birisi şikayet etmiş.
Böyle yapıyor. Bir şey çıkarıyor, çıkıyor. O sudan damlatıyor işte.
Hatta tam da yanımızda.
İşte Bu da mı ondan?
Sen bizim evimize nasıl gelirsin?
Bu şırınga
Hangi
Galiba aranızda bir
değil.
gözle geldin
Şırınga
tartışma olmuş.
Selin, Selin sen ya?
kullanıyorlar bunu. Şimdi o şey.
Biz evet biliyoruz ne olduğunu.
Şey, şey şişesi gibi plastik bir şişe yani.
Peki bize niye şikayet etmiş?
Onun ağzı var.
Sebebini öğrenebilir miyiz?
Ondan buradan damlatıyor.
Evet.
Buradan sıkıyorsun, oradan çıkıyor.
Sebebini öğren öğrenmeden gelmeyeceğiz çünkü.
Ee, izinsiz bir şekilde Selin Hanım'ı Instagram'da paylaşmışsınız. Ve Selin Hanım da buradan rahatsız olduğu için sizi şikayet etti.
Evet, bu doğru.
Şimdi gelin her şeyi karakolda konuşacağız. Lütfen.
Evet, hemen anlatırız biz karakolda.
Haklı olduğumuzu biliyoruz çünkü. Ya he he.
Evet, biliyoruz.
Nereniz haklı ya sizin? Göreceğiz kim haklı.
Kim Özgür?
Oluyor mu evde de öyle bir şeyler?
Saçında vardı.
Allah kahretsin ya. Tam da yerinde araba bozuldu.
Evet ya.
Neyse sorguyu burada yapacağız.
Fark etmişsiniz işte yani.
Ay neden burada durduk ya?
Araba bozuldu. Şimdi öncelikle toplu olarak konuşacağız sizinle.
Allah Allah.
Olayı herkes tek tek anlatın. Önce ben anlatayım. Ben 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 dedim ben dedim ben dedim ben dedim. Tamam buyurun anlatın. Olay şöyle. Ee, Selin Hanım Ankara'ya gitmişti. İstanbul'a geldiğinde de biz de e, kardeşim Melisa'yla onun yanına kalmaya gittik. Sonra e, O bir anda sevgilisi geldi. Bizi istemiyordu evinde ama söylememişti. Bir anda sevgilisi geldi ve dedi ki işte onların evine kamerayı koydum ve şöyle dedi e, işte e, kamerayı koydum ve Barbie oynuyorlardı falan dediler. Yani evimize kamera koymuşlardı. Sonrasında da biz oradan çekip gittik yani. Sonrasında da onu Instagram'da bu yaptığı hakareti ve boşuna takip etmemelerini söyledik.
Evet.
Ve sonrasında da sabah oldu ve geldi bizi böyle bu nedenle şikayet etti. Ben anlatabilir miyim? Lütfen ben anlatabilir miyim?
Ben anlatabilir miyim?
Tamam, şimdi Selin Hanım anlatsın. Şimdi ben onlara sürpriz yapmak için evlerine kamera koydurmuştum. Ee, yok şey, ben niye kamera koydurdum biliyor musunuz? Ee, ben kamera bir dakika düşünmem lazım.
Bilmiyoruz.
Ee, ben kamerayı e, eve heh, buldum. Ben kamerayı eve onlara sürpriz yapmak için koydurmuştum. Ama e, sonra onlar geldiğinde de ben çok sinirliydim. Yani Ankara'da bir olay yaşamıştım. Ama onlara belli etmiyordum. Kalmalarını yani istiyordum da bugün o gün değildi. Sonra bir anda sevgilim geldi. Kamerada Barbie oynadıklarını söyledi. Sonra yanlış anlayıp gittiler ve beni Instagram'da paylaştılar.
Hayır, ben anlatabilir miyim şimdi de?
Tamam, buyurun.
Bakın şimdi, e, şöyle anlatayım ben size. Ben e, ben ve kardeşim yani e, Asya ile ben böyle e, e, Selin Hanım'a kalmaya gitmiştik. Film, film izlemiştik. Oradan çok yorulmuştuk. As, e, Selin Hanım'a gitmiştik. Çok yorulmuştuk. Orada kalmıştık bir gün. E, ama bir de kalınca e, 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 biz ondan meyve suyu istemiştik. E, Selin Hanım'dan.
Evet.
Ondan meyve suyu isteyince meyve suyu yok dedim. Yok dedi, kahve yapayım mı dedi. Yap dedik.
Bunda
Sonra biz bundan sonra anladık ki bizi uyutmamaya çalışıp bizim eve göndermeye çalışıyor.
peki kanıtınız var mı bu durumla ilgili?
Bu durumla ilgili kanıtımız var.
Hayır, bu durumla ilgili kanıtımız yok ama diğer durumlarla ilgili kanıtımız var.
Arkadaşlar bir şey oldu. Lütfen beş dakika mola gibi bir şey olacak galiba. Heh, geldik tamam. Bir de e, bize bu durumla ilgili e, bir tane yalanımız var. Ay, yani Selin Hanım'ın bir yalanı var. E, bir, hani demişti ya bize kardeşim şey demişti. Meyve suyu yok demişti. E, dediğinde biz o Onun deli dolabında neler var diye bakmıştık. Ee,
Acıkmıştık çünkü karnı, karnımız. Selin Hanım'ı da yormamak için e, kendimiz bakmıştık. Karıştırmak gibi değil. Bunu asla bu şekilde düşünmeyin lütfen.
evet, sonra da biz baktığımızda meyve suyu e, meyve suyu mu yoktu. Ay vardı.
Vardı.
Yanlış söyledim, pardon. Vardı. O sonra e, yalanını ortaya çıkarttık.
Ama o zaman da çok gece geç olduğu için ve uykumuz da çok fazla olduğu için fotoğrafı çekmek aklımıza fotoğraf çekmek aklımıza gelmemişti.
İsterseniz evet. Ama isterseniz onun evine gidip bakabilirsiniz.
Anormal bir durum oluştu da pardon. Sonra sabah uyandığımızda ise e, sevgilisi geldi ve evlerine kamerayı koyduğunu söyledi.
Evet. Ve ba- şu an Barbie oynadıklarını söyledi. Bence onlar yalandı.
Ve bizimle dalga geçti.
Ve koymamıştı.
Ve hatta bununla ilgili ses kaydımız var.
Evet.
Hatta cebimde, dinleyin. Ha aşkım bak şimdi ben geldim, kameraları koymuştum ya hani senin istediğin gibi, hani onlarla dalga geçecektik ya. <laughs> İşte e, bu oturma odasında koltukta Barbie oynuyorlardı ve bebek gibi giymişlerdi. O kadar komikti ki bence bununla dalga geçebiliriz. Ben onun fotoğrafını aldım. Sussana. Ne oldu ya? Aa, siz burada mısınız? Bakın işte ses kaydı bu şekilde.
Bir de tuvalete koymuşlar. Tuvalete. Ya, ya tuvaletimizi yapıyorlardı.
Bu ne kadar normal bir şey olabilir? Allah'tan o gün tuvalete gitmedim.
Evet.
Neyse tamam, bu kadar şey yeter. Hepinizi tek tek sorguya alacağız.
Tamam.
Öncelikle Melis Hanım'la Asya Hanım. Biraz sonra gelin, biraz sonra. Ben sorgu odasını ayarlayacağım. Tam da arabanın bozulduğu zamana geldi ya. Ay burada nasıl sorgu odası mikrofon? Ha mikrofon. <laughs> Neyse tamam. Evet Melis Hanım'la Asya Hanım lütfen buraya gelebilirsiniz. Geliyoruz. Ya haklı olduğumuz için hiç sorun yok.
Ya ay.
Ama baksana Selin çok ağlıyor. Bana ne ya?
Hı hı.
Geldik. Çıkacağız. İnanıyorum. Evet, öncelikle Selin Hanım'dan ve Mustafa Bey'den şikayetçi misiniz?
Evet. Ben şikayetçiyim.
Peki Asya Hanım, siz şikayetçi misiniz? Ee, ben de şikayetçiyim. Evet, her ikisinden de. Peki, tamam. Şimdi olayı lütfen detaylarıyla, yani o durumda haksız olsanız bile anlatır mısınız lütfen?
Melis Hanım, lütfen sizden dinleyelim.
Bakın şimdi biz e, zaten anlatmıştım dediğim gibi e, neydi Selin Hanımlara gitmiştik. Orada kalmaya gitmiştik falan filan işte.
Peki, peki Selin Hanım ee, şöyle demiştim. Biz sizin evinize gelmeden önce sorguya aldık. Şöyle demişti, Ankara'ya e, gelmek istediler ama e, benim de üç kişinin Ankara'ya gitmesine gücüm yetmediği için onları getiremedim dedi. Ve her gün sizi aramış ama siz cevap vermemişsiniz ve tehdit mesajları atmışsınız.
Hayır.
Böyle bir şey asla yok.
Hayır, öyle bir şey asla yapmadık.
Biz gel biz gelmek de istemedik ki zaten.
Evet.
Çünkü bizim burada ailemiz var. Benim de hastane randevularım da vardı. Hatta bakın, hatta bakın evet hem çok uzak ve benim daha o sırada hastane randevularım vardı.
Hem orada çok uzak.
Bakın çantamda, bakın randevuların hepsi. Ee, Selin Hanım,
Ama bir de çok uzak. Ailemiz ailemiz yokken gidemeyiz. Bir şey olsa ne yapacağız?
evet Selin Hanım yirmi Haziran'da Ankara'ya gitmişti ve benim yirmi Haziran'da yani yirmi Haziran'da randevum vardı ve otuz, e, on beş Temmuz'da da randevum vardı. Yani nasıl gidebilirim ki? O, sonra e, yirmi Temmuz'da da Selin Hanım geldi ve biz de onunla kalmaya gittik yani çok özlediğimiz için.
Bir de yorgun olduğumuz için en yakın ev de oraydı.
Arkadaşlar yine kapandı. Pardon.
Evet, açtık hemen.
Tamam. Tamam, sizin sorgunuz bitmiştir. Siz zaten suçlu değildiniz. Siz serbest bırakıldınız. Şimdi siz gidebilirsiniz. Lütfen, lütfen, lütfen.
Pardon. Pardon arkadaşlar.
Ee,
Bekleyin. Mola.
reklam arası.
Arkadaşlar iki dakika oyundan çıkıp geri girdim. Haberiniz olsun. Biraz bekleyelim. Birazcık. Küçük küçük. Giriyor.
Arkadaşlar çok özür dileriz. İsterseniz bu kısımları ilerletebilirsiniz, geçebilirsiniz.
Geçelim. Evet. Bazen kapanıyor. Oraları da geçebilirsiniz.
Evet, hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç merak etmeyin.
Yanlışlıkla oyundan çıktık ama geri girdik. Zaten bir şey olmamıştır. Videoyu ilerletebilirsiniz.
Evet. Siz aklandınız. Yani zaten servis, e, suçlu değildiniz.
Evet, biz gidiyoruz.
Şimdi lütfen buraya Selin Hanım'la Mustafa Bey'i çağırır mısınız?
Tamam.
Tabii ki de. Selin Hanım'la Mustafa Bey, Memur Bey sizi çağırıyor.
Evet.
Tamam, gidiyoruz. Sizinle sonra görüşeceğiz. Şşt. Hadi. Birbirinizle konuşmanız yasak. Üf, çok korkuyorum. Aşkım ben buradayım.
Evet. Zaten Selin Hanım'la Melis, ay, e, Melis Hanım'la Asya Hanım sizden şikayetçi oldu. Öncelikle zaten siz karakola gideceksiniz. Başka bir arabayla. Ve e, öncelikle sizden kameraları neden koyduğunuzu öğrenmek istiyorum. Ben anlatabilir miyim? Aşkım hayır. Ne aşkım ya? Ne aşkımı? Anlatacağım işte. Her şeyi anlatacağım. Buyurun tabii ki de anlatın.
Hayır, ya anlatma.
Beni alttan alttan sessiz bir şekilde cevaplar e, söylüyorsun. Ama konuşma. Anlatacağım işte, yeter artık. Bunaldım. Lütfen Selin Hanım, siz lütfen dışarı çıkar mısınız?
Tamam çıkarım.
Anlatma. <laughs> Evet. Şimdi tek başımıza kaldık. Lütfen lütfen anlatın. Ee, ben o gün Selin Hanım'la, yani o gün değil de on, bir hafta önce Selin Hanım'la Selin Hanım'a gitmiştim. Sonra o da bana e, bir şeyler anlattı. İşte e, Melisa Hanım'la Asya Hanım işte ona bir sürü kötülükler yapmış da e, onlardan evine kamera koymasını istiyormuş dedi. Sonra ben de bunun doğru olmadığını, gidip onlarla konuşmasını söyledim. Hatta hep ses kaydı var. Olayı anlatınca e, dinleteceğim size. Ama o beni dinlemedi. Sonra ben bir daha hayır dedim. Sonra bir daha hayır dedim. Eğer sonra da beni ailemle e, sonra beni ailemle şikayet etti. Sonra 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 e, çok pardon pardon.
Çocuğu uyuttu, azıcık sonra yapsın ne olur. Çocuğu uyuttu.
Bir dakika arkadaşlar.
Azıcık sonra yapsın ne olur.
Tamam, devam edebiliyoruz. Sonra ben birkaç kere hayır dedim. Sonra beni tehdit etti. Hem önce ailemle tehdit etti. Sonra kendi hayatımla tehdit etti. Ve sonrasında kız kardeşimle tehdit etti. Sonra ben de yapmak zorunda kaldım. Ama yaparken de hiçbir suçum olmadığını, tehdit edildiğimi bir video çekerek anlattım ve bunu Instagram'da paylaştım. Hatta videosu da var. Önce ses kaydını izleteyim isterseniz. Tamam olur, önce ses kaydı izletin. Şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? Gideceksin o Melisa'yla Asya'nın evine bu kameraları koyacaksın. Bunu yapmak zorunda mıyım? Evet. Yoksa senden ayrılırım. Hayır, bunu yapmayacağım. Bu çok doğru değil. Bu hiç doğru değil. Eğer onlara kırgınsan bunu gidip yüzlerine söylemelisin. Kamera koymak ne ya? Sen çocuk musun? Eğer koymazsan seninle ayrılırım. Anneni babanı bir daha asla göremezsin. Kendi hayatını da mahvederim. Kız kardeşinle, akrabalarınla hiçbirisiyle görüşemezsin. Dışarı çıkmaya yüzün bile olmaz. Tamam mı? Tamam.
Peki Instagram attığımız videoyu görebilir miyim? Ta- ta- tabii ki de. Buyurun. Hmm. Tamam. Siz aklandınız. Şimdi Selin Hanım gelsin lütfen. Tamam. Selin.
Ne oldu?
Memur çağırıyor. Git bak.
Tamam, gidiyorum.
Selin Hanım. Şimdi sizinle hiç konuşmak istemiyorum.
Tamam. Neden konuşmak istemiyorsunuz?
Çünkü kanıtlarıyla sizin haksız olduğunuzu, sizin kanıtlarla sizin haksız olduğunuzu gördük. Ve o yüzden sizinle de konuşma gereği bulmadık. Diğer bütün herkes atlandı. Yani herkes serbest bırakıldı. Siz bizimle karakola geliyorsunuz. Tabii son karar mahkeme vereceği, tabii son karar mahkeme vereceği için önce mahkemeye gideceğiz. Mahkeme para e, masraflarını karşılayacağız biz. Siz mahkeme kar, e, masraflarını karşılayacağız. Sonra son sözü mahkeme verecek artık. Ona bir şey yapamayacağız. Ama ama aması maması yok. Tamam. Siz burada durun, ben geliyorum. Ece Hanım, Ece Hanım.
Efendim?
Ee, bütün herkes serbest bırakıldı değil mi?
Evet, bırakıldı.
Tamam. Şimdi biz e, arabamız bozulduğu için sen ekiplere söyle yeni bir araba getirsinler ve karakola gidelim, artık bu konuyu Melis Hanım'la konuşalım. Onun mahkeme masraflarını ödeyeceğimizi söyledim. Son sözü mahkeme verecek değil mi?
Evet. Tabii ki de mahkeme verecek.
Tamam, şimdi hemen bir araba iste.
Tamam, istiyorum. Geliyorum ben.
Yani biz şimdi gidebilir miyiz?
Evet, gidebilirsiniz.
Peki, çok teşekkürler. Hadi gidelim.
Rica ederiz. Hadi evimize gidelim artık.
Of, bugün de çok yorucuydu. Akşam olmuş resmen.
Evet, uyuyalım bence artık. Bugün çok yoruldum.
Bence de uyuyalım. Bugün çok yorulduk. Yarın yine... Yarın acaba karakola mı gitsek? Hani Selin e, karakola.
Ya boş ver.
Ya hayır.
Ben
Bence gidelim. Ne de olsa kaç yıllık arkadaşımız yani. O bize ne kadar kötülük de yapsa.
tamam, belki bir gideriz.
Peki. İyi o zaman hadi yatalım.
Belki polislerden bir izin alırız. Selin'i buraya çağırırız.
Evet.
En fazla. Hadi.
Ama o Mustafa'yı, yani Selin'in sevgilisini nasıl serbest bıraktı hala anlamıyorum. Tık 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 tık.
Kim o?
Kapı açık, gelebilirsiniz. Kızlar merhaba, merhaba, merhaba. Biliyorsunuz, e, evet kamerayı ben koydum. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Ama gerçekten kanıtlarım var. Öncelikle bir e, sakin olun lütfen. Ne kanıtı? E, Melis, ay ne Melis'i? Selin bana kanıtları e, şey tehdit etti. Ben o yüzden e, Selin'in zoruyla kameraları koydum. Ve Instagram'a video attım. Yani evinizi çekmedim ama kameraları koyar, koyduğum yerde çektim sadece. Ee, benim hiçbir suçum olmadığını, neyse suçu olduğunu Instagram'daki videoda da ses kaydını dinlettirdim. Lütfen bana pişmanlık duyun, lütfen bana kinlik yapmayın, lütfen bana nefret etmeyin. Tamam tamam, teşekkürler bize bu bilgiyi verdiğin için. Evet, teşekkürler.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bugünkü partın da sonuna geldik.
Evet.
Üçüncü partı da e, çekmeye çalışacağız. Lütfen bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve like atmayı unutmayın. Diğer partlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.